Olamaz. Gözünün önünde aşağı attı. Herobrine. Olamaz. Fakir. Bu ne ya? Çok kan aktı. Fakir iyi misin? Fakir. Olamaz, hemen zengin haber vermem lazım. Zengin açsana şu telefonunu, aç. Zengin aç şu telefonu artık. Alo zengin. Çabuk gel. Herobrine fakiri aşağı attı, yetişemedim. Ne diyorsun sen Kerem komiser, neredesin? Hemen geleyim, söyle çabuk. Benim eski evin oradayım. Çabuk gel. Zengin ne olur çabuk gel. Fakir çok kan kaybetti, çabuk. Olamaz. Şehrin ta öbür ucundayım ben. Fakir dayan kardeşim, dayan. Fakir geliyorum. Fakir ne olur beni bekle fakir. Geliyorum geliyorum. Çok yol var çok. Fakir dayan kardeşim, az kaldı. Dayan. Şehri bitirdim. İşte fakir oradan düşmüş. Ulan Herobrine. Eğer kardeşime bir şey olsun var ya, senin canına kıyarım. Asla affetmem seni. Seni illa bulur bir şekilde öldürürüm Herobrine. Kaçışın yok. Eğer kardeşime bir şey olursa. Geldim fakir, geldim, dayan. Ne olur dayan. Fakir dayan. İşte geldim. Fakir olamaz. Fakir iyi misin? Fakir. Kerem komiser. Hemen fakiri hastaneye götürmemiz lazım. Çabuk çabuk. Geldim. Doktor. Çabuk diğer doktorlara haber ver. Hemen ameliyata başlıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Ben de geliyorum içeri. Doktor, kardeşimin yanında olacağım. Hayır zengin. Bu kardeşin için daha kötü. Sen burada bekleyeceksin. Doktor çabuk. Şimdi işte buradasın fakir. Hemen ameliyata başlıyoruz. Çabuk çabuk. Kerem komiser. Ya kardeşim ölürse? Ya onu kaybedersek? Ben o zaman ne yaparım Kerem komiser? Ha? Ne yaparım? Eğer kardeşim de ölürse ailemden kimse kalmaz. Biz bir tek ikimiz kaldık. Abi kardeş. Birbirimize tutunuyoruz. Şimdi bu Herobrine. Eğer fakiri benden alırsa ne yapacağım ben? Ne yapacağım Kerem komiser? Ne olur bana bir şey söyle. Belki de fakir öldü bile. Ama bize söylemiyorlar. Ya fakir öldüyse? Zengin, hemen neden kötüyü düşünüyorsun? Belki de fakir iyileşecek. Bu Herobrine denilen namussuzluğun sonunu getireceğiz. Bunları niye düşünmüyorsun? Hemen fakir ölecek. Ne yapacağım? Bunları düşünüyorsun. Öyle olmaz zengin. Güçlü durman lazım. Fakire bir şey olmayacak. Fakir güçlü biri. Biliyorsun, kaçırılma olayları, vurulmalar. Fakir bunların hepsinden sağ çıktı. Hiçbir şey olmadı fakire. Ve fakir bundan da sağ çıkacak zengin. Emin ol. Biliyorum. Yani çok yüksekten düştü bak. Yalan yok. Benim de içimde bir korku var ölür mü diye. Ama ölmez mi korkusu, daha doğrusu ölmez mi hisse daha ağır basıyor. Ölmeyeceğine inanıyorum çünkü. Sen de inan zengin. O senin kardeşin. Onun sana ihtiyacı var. Hem bu doktorlar şimdiye kadar kimi iyileştiremedi?
Sadece Mehmet diye hatırlıyorum. Ki o da ölmedi zaten. Onlar da farklı olaylar var da neyse. Sonuç olarak bu doktorların elinde kimse ölmedi bugüne kadar. Kardeşin de ölmeyecek. Kardeşini kurtaracaklar. Ve tekrar eski güzel günlerimize geri döneceğiz. Ha, eski güzel günlerimize geri dönmeden önce bu Herobrine'ın bunun hesabını çok ağır sorun. Yaptıklarının bedelini ödeyecek. Onu öldüreceğiz. Hiç merak etme sen. Neyse zengin. Bu kadar konuşma yeter. Oturacağız, bekleyeceğiz. Umarım fakir gelir. Ümidim o yönde. Neyse, haydi oturalım artık. Doktorlar haydi, yardım edin. Fakir Bey iyileştireceğiz sizi, hiç merak etmeyin. Ameliyat şu an değil gidiyor. İyileşeceksiniz Fakir Bey. Evet, Fakir Bey'in durumu iyi. Fakir Bey artık alabilirler. Şöyle gideyim de söyleyeyim. Kerem komiser. Fakiri alabilirsiniz. Fakir iyileşti. Hiçbir şey yok. Gayet iyi. Çok sağ ol doktor. Çok sağ ol. Sen olmasan biz ne yapardık? Neyse. Biz şimdi gidiyoruz. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz Kerem komiser. Fakir, haydi kalkıp gidebilirsin. Bir sorun yok. İyileştirdik. Ama kendine dikkat et. Haydi görüşürüz. Geçmiş olsun. İşte geldim. Fakirin öldüğüne emin olmam lazım. Bu yüzden fakire bakmaya geldim. Ya cesedi burada ya da kalan parçaları. Neyse oraya gideyim. İşte geldim. Fakiri tam olarak şuradan attım. Şimdi bir yere düşmüş olması lazım mantıken. Evet. Oradan düşüp kenara falan mı düştü acaba? İmkansız. Buradaki alan çok geniş. Buraya düşmesi gerekiyor. Nerede bu? Ama bir dakika. Zengin. Cesedini almış olabilir. Tamam. Onu aldıysa kanlar nerede? Hiçbir yere kanamadım bunun. Bu işte bir iş var. Fakir ölmedi mi acaba? Bundan emin olmam lazım. Acaba ölmedi mi? Belki de ölmedi fakir. O zaman şehirde her yerde arayacağım onları. Bulacağım. Fakirin öldüğüne emin olduğumda bırakacağım. Aynen öyle. Şimdi gideyim de etrafı araştırayım. Ya Kerem komiser bizi buraya niye getirdin ya? Burada ne yapıyoruz?
Evet Kerem komiser, kaçacağız falan dedin de burada nereden kaçacağız? Burada ne işimiz var ya?
Birazcık sakin olun ve beni izleyin. İşte. Burası yeni evimiz. Haydi gelin içeri.
Haydi gelin, bekliyorum. Evet, girdiler. Ben de gireyim artık. Vay be. Kerem komiser çok iyi sistem yapmış. Kerem komiser sen ne yaptın ya? Bilgisayar, tuvalet, duş. Evet, burada da yataklarımız var. Sandıklarımız var. Fırınımız var. Televizyon bile var ya. Kerem komiser, mutfak da var. Küçük ama çok işlevli bir yer yapmışsın. Burayı şimdi mi yaptın yoksa satın falan mı aldın Kerem komiser? Burayı satın aldım zengin. Evet. Gizli bir yer lazım da. Ben de burayı satın aldım. Çünkü biliyorsun Herobrine'le uğraşıyoruz. Herobrine'den saklanabileceğimiz güzel bir yer. Burayı bulması zor. Yani umarım bulamaz. Şimdilik uzun bir süre burada kalacağız. Bize yaklaşık bir yıllık malzeme var burada. Yani bir yıl boyunca burada kalabiliriz. Herobrine de bizi bulamaz. Hiç merak etme. Neyse. Burada kalacağız artık. Burada keyfinize bakın. Ben artık gidiyorum. Uyuyacağım biraz. Haydi size görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İşte Kerem komiser de gitti yattı. Neyse. Fakir, kardeşim, kendini nasıl hissediyorsun? Şu anda bir şey hissediyor musun? Bu sensin değil mi fakir? Herobrine'le falan konuşmuyorum.
Yok abi. Şu an iyiyim. Bir sıkıntı yok. Ama gözlerim hala bu renkte kalıyor. Onun nedenini bilmiyorum. Herhalde lanet daha tam geçmedi. Herobrine benim öldüğümü zannediyor. Ya da belki de öğrenmiştir ölmedim ama öğrense bile burayı bulması çok zor. Gerçekten Kerem komiser çok gizli, çok güzel bir yer yapmış. Burada belli ki uzun bir süre yaşayacağız. Daha sonrasında da ortaya çıkacağız. Aynen öyle. Abi, Kerem komiserin dediğini hatırlıyor musun? Herobrine'i Kerem komiser çağırdı. Granny'yi yok etmek için. Daha doğrusu Slenderman'ı. Ve onu bir küreden çıkartmıştı. Acaba o küreyi bulsak Herobrine'i tekrar içine sokabilir miyiz? Ne dersin? Belki de yapabiliriz bunu. Ama küreyi bulmamız lazım. Ve kürenin nerede olduğunu sadece Kerem komiser biliyor. O da şimdi uyudu. Yarın kalktığında onunla konuşacağım. Onun yerini öğrenelim. Daha sonrasında eğer onu alırsak Herobrine'i hapsedebiliriz. Ama büyük ihtimal Herobrine de ondan çıktığını bildiği için ona karşı önlem alacaktır. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ve bir şekilde o küreyi alalım. Neyse abi. Bugün bayağı bir şey oldu ya. Çok yoruldum. Artık gidip yatalım. Ne dersin?
Doğru diyorsun fakir. Bugün bayağı bir şey oldu. Hepimiz çok yorulduk. Artık gidip yatalım. Ya da yatmayacağım ya. Ben birazcık bilgisayara geçeceğim. Burada biraz araştırma yapacağım Herobrine'le ilgili. Sen git yat fakir. Haydi sana iyi geceler kardeşim benim.
İyi abi. Sen bilirsin. Haydi iyi geceler. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.